Bir ay kış yaşayan, on bir ay yaz yaşayan bir halk bin beş yüz liraya kömürün tonunu alıyor. Yani dokuz ay kış yaşayıp üç yaz, yaz yaşayan bir memlekette de kömürün tonu yine bin beş yüz lira. Bizim memleketimizden üç tane boru hattı geçiyor. iki tane doğalgaz, bir tane petrol boru hattı ve biz bu doğalgaz hatlarını seyrediyoruz. Yani Kars'ın, Ardahan'ın, Iğdır'ın halkımız neden faydalanamıyor?
Halkımız faydalanamıyor bundan.
Yani o soğuk iklimde halen tezek yakıyor. Bu insanlar bu tezeyi hiç değilse tarlalarına gübre olarak alsınlar. Yani bundan sonra hükümetimizin, devletin buraya dikkat çekmesi, bizim görevlerimiz buraya dikkat çekmemiz lazım. O serhat illerini bekleyen insanlara gerçekten çok özel bakmak, çok özel statüde değerlendirmek lazım. Vergileriyle, işte efendim e, günlük temel kullanım ihtiyaçlarıyla, ürünleriyle, ürünlerinin pazarlanmasıyla alakalı devletin özel teşvikler yapması gerekiyor.
Hatta kış yakıtının ücretsiz olması dediğiniz temelden bakarsak gerçekten e, Doğu Anadolu'da sınır serhat illerimiz bir e, bekçi. Bekçilik görevi yapıyorlar oradan.
Bedava bekçilik yapıyorlar.
Bedava bekçilik yapıyor. Şimdi e, bahsettiğiniz gibi bir ay, iki ay, üç ay kış yaşayan da aynı e, kömürü, aynı parayı veriyor. E, altı ayla dokuz ay arası yaşayan da aynı. Çünkü sadece kar değil oradaki kış, bir de soğuğu vardır yani. Kardan önce bir de soğuğunu yaşıyorlar. İnsanlar doğal olarak yakıt. Çok doğru bir noktaya değindiniz. Devlet bu anlamda bir sübvanse etmesi lazım. Orada yaşayan insanlar ya iyi ki yaşıyorsunuz, burada kalın e, mantığıyla o insanları sübvanse edip orada tutması gerekiyor. Doğru bir nokta. Hele oradan petrol geçiyor, doğalgaz hattı geçiyorsa e, ve oradaki insanlar da dikkate alınmıyorsa burada da başka bir sorun var. Bunu da ayrıca değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Şu örneği verebilir miyiz? Yani devlet burada doğru bir şey yapmış. Doğu ve Güneydoğu e, illerinde görev yapan memurlara, işte e, silahlı kuvvetlerine ekstra ücret ödüyor. Bu doğru bir davranış, doğru bir anlayış. E peki halk?
Evet.
Halk tam tersi.
Halk hep orada.
Yani şimdi yüzde on sekiz K D V ödüyor bu insanlar. Zaten zar zor geçiriyor. Ürünler, yaşam kalitesi oldukça düşük, e, ulaşım zor. Yani bunun e, ben e, kamu karşılığının halk tarafına ciddi anlamda yansıtılmasını bekliyorum.